Böyle bir durumda B D P bu anlayışa katkı sunmaz, sunamaz. Bunun da net olarak anlaşılması lazım. Bu konudaki kararlılığımızın iyi anlaşılması lazım. Mevcut durumdaki bu yapay krizi, yapay krizi, hükümetin ürettiği bu yapay krizi aşmak istiyorlarsa, biz eş başkanlar olarak, parti yönetimi olarak bu yapay krizi aşma konusunda da inisiyatif sahibiyiz, kararlılık sahibiyiz. Ama yok, İmralı'da olası sürecin çökme ihtimaline binaen B D P'yi günah keçisi olarak, bir seçenek olarak elde tutmayı düşünüyorsanız biz bu oyuna da izin vermeyiz. Sürekli B D P'yi kriz çıkaran, süreci tıkayan bir pozisyonda tutuyormuş gibi gösterip, süreç tıkanırsa da suç B D P'nindir deyip, eğer bu işin içinden sıyrılma gibi küçük bir hesap varsa, bu da sürecin ciddiyetiyle bağdaşmaz, buna yakışmaz. Biz sürecin ilerlemesini istiyoruz. Biz herhangi bir partinin, iktidar partisinin suçlu olduğunu, samimiyetsiz olduğunu ispatlamaya çalışmıyoruz. Biz samimiyetle sürecin ilerlemesi için gayret sarf ediyoruz. Bütün bunlara rağmen bir buçuk aydır, bir buçuk aydır İmralı ziyareti gerçekleşmemişse kesinlikle bu bizden kaynaklı değildir. Biliyorsunuz şimdiye kadar Koster bozuktu. Şimdi başbakan bozuk. Ahmet Türk'e bozuk. O yüzden gidemiyor. Şimdiki bahane bu. Böyle bir bahaneyle, böyle bir anlayışla yüz yıllık bir sorun çözülebilir mi? Türkiye'nin tarihi en büyük sorununu çözmek için elimizi taşın altına koyduk diyeceğiz. Ama gelip isimler konusunda, efendim bir iki cümle konusunda takıntı varmış gibi davranıp süreci tıkayan bir pozisyon yaratacaksınız. Bu süreç böylesine bir anlayışla hızlı ilerlemez. Biz sürecin hızlı ilerlemesi taraftarıyız. Kaybedecek zamanımız yok. Türkiye toplumu otuz yıldır bu barışı bekliyor. Bu barışı özlüyor. Ve bu süreç uzadıkça provokasyonlara açık, tehditlere açık hale geliyor. O nedenle biz hükümetin, Sayın Başbakan'ın bütün bu konularda bir kez daha ciddiyetle meseleye yaklaşmasını bekliyoruz. Umut ediyorum ki bu konuda en kısa sürede ilerleme olur. Çünkü sokaktaki pratik şu anda halka umut veren bir pratik değildir. Bakın Bingöl'de daha geçen hafta bin yeni korucu kadrosu tahsis edildi.
Bingöl'de bin kişiye silah verilecek korucu olarak. Daha yeni. Silahlar daha dağıtılmadı. Niye buna ihtiyaç duyuyorsunuz? Yani madem barış olacak, madem silahları susturmaya çalışıyoruz, biz koruculuğun kaldırılması konusunda çaba sarf ederken Bingöl gibi bir yere niye bin korucu kadrosu tahsis ediyorsunuz? Bütün bunlar işte pratikte henüz barış anlayışının, çözüm anlayışının hayata geçmediğini, kolay kolay da pratiğe yansımayacağını gösteren vahim örneklerdir. Bu Bingöl'deki bin korucu kadrosunu örneğin hemen Orman Bakanlığı'na devredip bu insanları orman işçisi olarak işe alsanız, oradaki bin korucu kadrosunu değiştirseniz, buradan vereceğiniz mesaj çok daha güçlü bir barış mesajı olmaz mı? Mesela bu hafta böylesine pratik bir adım atsanız, Bingöl'den başlayarak o korucu bin korucu kadrosunu değiştirerek bin Bingöllüyü başka şekilde işe alsanız, istihdam yaratsanız, bu mesaj daha güçlü bir mesaj olmaz mı? Şimdi Bingöl'e kim hükümetin barış projesinin ciddi olduğunu nasıl anlatacak? Bunların çok sayıda örneği var. Grup toplantısında tek tek sayarak zamanınızı almak istemiyorum ama inanın ki sokakta halkımız ne kadar barış özlemi hasretiyle doluysa o kadar da kaygılı, tedirgindir. Bunu da yakından biliyoruz. Ama şundan bütün halkımız müsterih olmalı, emin olmalıdır. Biz onurlu bir barış, içinde özgürlükler ve demokrasi barındıran bir barış için mücadele ediyoruz. Ve bunu gerçekleştirmek için kararlıyız. Dün bize nasıl güvendiyseniz, alan alan, meydan meydan direnirken bize nasıl güvendiyseniz, aynı güveni bu süreçte de bize göstereceğinizden hiç şüphe duymuyoruz. Sizin güveninizle, arkamızdaki desteğinizle biz bu süreçten de inşallah alnımız ak bir şekilde bu süreci başarmış bir şekilde çıkacağız diye temenni ediyorum. Bu meselenin belki de en önemli boyutlardan biri anayasadır. Bu konu nerede konuşulursa konuşulsun. İster İmralı'da, ister Oslo'da, ister Hewler'de, ister Ankara'da. Nerede konuşulursa konuşulsun anayasada tarif edilmek zorunda. Dolayısıyla anayasa bu işin can damarıdır. Sadece Kürt sorunu açısından da değil, Türkiye'deki bütün hak ve özgürlükler açısından can damar anayasadır. Anayasa ile ilgili yürütülen tartışmalara bir bakın lütfen.
Şimdi bir buçuk yıldır Uzlaşma Komisyonu parlamentoda yeni anayasa yapmak için bir gayret ortaya koydu. Biz saygı duyuyoruz. Bütün partilerin oraya sunduğu tekliflere de saygı duyuyoruz. Ve bu çalışmayı başından beri sonuna kadar götürmek için de masada kaldığımızı, kalmaya devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Bizim için asıl olan dört partinin parlamentoda, geri kalan bütün partilerin de dışarıda konsensüsle yapacağı en geniş desteği almış bir halk anayasasını, sivil özgürlükçü bir anayasayı hayata geçirmektir. Bizim hedefimiz budur. Biz tek başımıza anayasa yapamayız. Sayısal gücümüz olsa da yapamayız. Siyaseten de ahlaken de doğru değil. Sayısal gücü olan dahi tek başına anayasa yapmamalıdır. Fakat uzlaşma komisyonundan bir netice alınamıyorsa, oradan yeni bir anayasa çıkmıyorsa, başka alternatifleri değerlendirmek de elbette ki siyasi partilerin kendi